Evet arkadaşlar, merhaba. Şu anda Türkiye'nin Maldivleri Salda Gölü'ndeyiz. Salda Gölü Burdur'a 60 kilometre, Denizli'ye 95 kilometre mesafede. Buranın en büyük özelliği göller bölgesinin en derin havzasına sahip. Bu gölün derinliği 180 ile 200 metre arasında olduğu söyleniyor. Tam 62,5 veya 63 çeşit balık olduğu söyleniyor. Bunlardan en büyükleri yayın balığı, sazan balıkları ve tatlı su levrekleri. Gördüğünüz bu turkuazlık, turkuaz rengi veren oluşum bu hassas topraktan kaynaklanıyor. Tabii gölün tatlı suyu da buna denk gelen bir şey. Gördüğünüz gibi tam 180 ile 200 metre derinlikte olduğu söyleniyor. Bu etrafta gördüğünüz dağların içerisindeki mağaralardan beslenen, ayrıca kendi kaynaklarından da beslenen bir göl. Ama maalesef ki şuraya gösterebilir misin? 5 sene önce ta şu evlerin dibinde olan Salda Gölü şu anda buraya kadar çekilmiş durumda. Görevli arkadaşla konuştuğumda bir 5 yıl içerisinde en aşağı 25-30 metre arasında da su çekilmesi olabileceğini söyledi. Bu da üzüntü verici bir şey. Yanlış sulama, yeraltı kaynaklarının yanlış kullanılması ve yanlış bahçe tarla sulanmasından dolayı tabii yağışın da eksik olmasından kaynaklı gölün kuruma olgusu başladı.